Benim oyunum bayağı glitchleniyor. Nasıl olacak? Gerçi server'a bir
Şöyle anlık donuyor mu? Yoksa glitch derken bildiğin şey mi?
Yok kanka, yelkenler geminin içinden gezip sonra yok oluyor.
Ha, texture sıkıntıları var.
Aha.
Hmm.
<laughs>
Dostum.
Okudum, kabul ediyorum.
Hayrettin Bey pazarını hazırla.
Ne?
Sözleşmeyi kabul etti.
Okumamışsın demek ki Bey pazarını hazırlıyorsun, o tutacağız.
Nerede yazıyor? Lan şurada çok küçük bey pazarı götüne gir. Ne? Hayır.
Bizim gelmiş sizin gününüz.
Ekonomi kötü abi, o yüzden.
Bir dakika, bir dakika. Sen gel buraya. Kılıcını çıkar. Çıkar o kılıcı. Çıkıcı bu ne?
Ne olmuş ki?
Bu ne cillop gibi kılıçla geziyorsun hani. Baba sen asıl baba gel gel sen asıl şuna.
Abi nesi cillop?
Doktor çıkar silahını. Silahını çıkar.
Bak benim kılıç abi kaç
Tabii.
Ya, baba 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 şuna baba adam nasıl kötü adam
yıllık biliyor musun?
6,5 milyon.
milyonluk silah.
6,5 milyon.
Cebinde 10 cebinde 10 numarası
Konuda haklısın abi şimdi hani. Benim silaha bak abi. Benimki de fena değilmiş bu arada da yani dürbünü kırık bir düzelttiremedik.
Nerede?
Kanka bu Fatih alabileceğin en pahalı item bu
Kim aç ya?
oyunda. Daha da pahalı
Kim aç abi?
Ananas.
bir üstünde tutabildiğin item yok.
Kim aç abi? Kimse aç değil.
Sağlık olsun ya, bir tane daha çıkar buluruz.
Neyse yapacak bir şey yok ya.
Abi ya. Lan ineği niye vurdun? Hayır.
Aa, inek var değil mi lan? Dur dur. Benim de inek vurmam lazım.
Amına kodum.
İnek! Çekil önümden.
Karton kutu çıktı abi inekten. Nasıl oluyor?
<laughs> Bunlar böyle GDO'lu bunlar.
Süt çıkıyor oğlum direkt.
İzliyorum. An domuzları niye vurdun? Haram, haram, haram.
Bu arada domuz görevi diye bir şey yok. Bu keyfi vurdu.
O testereye kafanı soksana.
Destroy them mi?
Gel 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 yanıma gel yanıma gel yanıma gel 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 gel. Arabayı tam yanıma getir kanka.
Altıma sıçtım, klavyeyi yumrukladım.
Getiremem hemen sinirlendim.
Oğlum Berat neysin
Ölsene.
Nerede?
kanka?
Sağa sola giden bir araba. Nerede lan?
Bekle kanka.
Dostlar.
Koyayım.
Berat.
Gel. Gel çabuk gel büyük.
Ben Berat hemen barikat koy. Berat hemen merdivene
Ananı sikeyim, aşağı
Buraya.
barikat koy.
attılar beni.
Buraya.
Beni aşağı attılar.
Merdivene barikat koy. Merdivene barikat. Bombacı. Ah tamam.
Yine ölsen var ya çığlık atardım yani, haberin olsun.
Dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et. Dikkat et. Kimdi o ölen?
<laughs> Kimdi amına koyayım?
Ben değildim.
<laughs> Berat mıydı o?
Ben yaşıyorum beyler.
Evet arkadaşlar, kesinlikle ben değildim, haberiniz olsun.
Mi bombo
Tamam o patlayacak. Bırak patlatsın barikatı.
Amına koydum hepsini, gördün mü?
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Sıraya dizdim Fatih.
Tamam. Gördüm gördüğüm gibi de oldum. Bir tane daha var.
<laughs> Ananı sikeyim. Aşağıda da var. Aşağıda iki tane var. Beyler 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 beyler.
Dur dur. Bırak Allah'ından bulsun Fatih.
Kanka bunlar yakmıyor varilleri. Her yaktık uzaklaşacak.
Dur dur. Bırak Allah'ından bulsun.
Ananı sikeyim.
Runner'lar geliyor, runner'lar geliyor.
Geri gel, geri gel.
Spamlandım.
Geldim abi. Oo bu ne lan lan? Bu ne lan? Öldüm.
Jumplandım.
Ben öldüm kanka bu.
Jumplandım.
Öldü mü lan? Ölmüş amına.
Spawn attılar bana.
Jumplandım. Oğlum yanında öldüm lan.
Amına koyayım.
Kanka son anda, son anda geldim ya.
Oğlum götünde öldüm ya.
Yetişemedim amına koyayım. Kanka
Herkes öldü.
Sağlık olsun.
Neyse yapacak bir şey yok.
duvarın içine girmişsin kanka.
Ha.
Allah razı olsun. Kanka buraya gel. <laughs>
Gerizekalı.
İyiyim iyiyim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İki tane silahlı adam lazım ya. Gel buraya Fatih.
Evet abi bir tane silahlı adam cinsel engelli.
<laughs> Bir zihinsel engel.
Kendini fare bir köyün kavalcısı sanıyor.
Bir de arkasını dönmüş ya zombilere. Sanki takip etçileri ediyorlar onu.
Amına koyayım bırakmayayım.
Beyler bomber yavaş yaklaşıyor. Gelince söyleyeceğim. Merdivene gelince söyleyeceğim.
No.
Kanka merdivene gelince söylersin.
Kastık ya. O geçebileceğiz büyük ihtimal bunu.
Aa, uçuyorum, uçuyorum, yukarı sıkın, yukarı sıkın, uçuyorum.
Ya sıkamıyorum, tuttular, yakaladılar. O neydi oğlum?
Öldüm.
Adam yükseldi, levitate'ledi adam.
Götüm yükseldi ya.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Ahmet Kaysal, Ahmet Kaysal.
Başım belada.
Kanka, kanka Titanic gibi, Titanic gibi.
Aha abi. Ananı sikeyim. Kayra Fatih'in amına koydu abi.
Kanka bu anı bekliyormuşum ya.
Kafasını al, kafasını al.
Kafasını mı alayım? Oo.
Dikkat et köşede bombacı var mı?
Ya amına koyayım, ananı avradını sikem ya.
Ya flütçü geldi gele gele ananı sikeyim. Yok lan flütçü Fatih'miş.
Daha iyi, daha iyi, daha iyi, daha iyi.
Flütçü Fatih'miş tamam.
Adam officer'ı şey yapmadı herhalde. Bombacı var. Bombacı var. Geri çık.
Tamam bırak patlayacak o. Barikatta patlayacak. Güzel. Barikat koydum iyi olmuş. Sen çık abi buradan.
Ne oldu lan orada?
Onu kim vurdu?
Pro Gamer.
Ya.
Pro Gamer'ı kicklesene kanka. Soru yazıyor bir de.
Anladım.
Runner.
Orada bak bombacı var geliyor.
Runner.
Patlat. Tamam tamam. Patlatarak bombayı beni sandım. Hayır
Kalk
Tolga ananı.
öleceksiniz.
lan ayağa. Ananı avradını, ananı avradını.
Hiçbir şey yok. Devam oyna. Bu ne oğlum ya? Bomba fısmış.
<laughs>
Tuttu beni abi. Heh.
Hallettim.
Tamam. Tıkandım amına koyayım.
Buraya gel, buraya gel.
Tutuldum, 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 tutuldum.
Yanıyorum, üstüm yanıyor. Vuramıyorum, üstüm yanıyor.
Fatih.
Yanıyorum amına koyayım, yanıyorum.
Fatih.
12. de duymadın mı? 13. kez daha söyleyeceğim.
Tamam söyle bir daha.
Ha yok, oyunu indiriyorum.
Kanka bak ben çok iyi bir yol biliyorum.
Quest var. Bu görevi bir kişi yapacak o zaman.
Siktir git öyle oğlum ya.
<laughs> Şimdi izleyin ve öğrenin.
Fatih kapının önünde bombacı var.
Keşke sıkmasaydın.
Orada durmasın.
Keşke sıkmasaydın. Ben sana kaç kere dedim ki yanımda bombacı var.
Ben sıkmadım, ben sıkmadım.
O sıkmadı, ben vurdum.
Kanka kimse sıkmadı.
Ben vurdum, ben.
Berat bıçak attı amına koyayım. Berat bıçak attı amına koyayım.
Amına koyayım ya. Ben bombacının yanımda olduğunu sanki bilmiyorum.
Bombacı olduğunu son anda gördüm ben. Baltayı indiremedim yere.
Sanki bilmiyorum ben dibimde bombacı var. Lan kim bu?
Oğlum biz sıkmadık lan.
Hani ben heal'larım seni amına koyayım, medik de var.
Salak amına koyayım ya. Al kontrollü patlama.
Kontrollüydü bu ya, rahat ol.
Oğlum bu nasıl bir oyun amına koyayım?
Kontrollü patlama kanka.
Yani bakar mısın?
Önden baltayla koşuyor. Tolga'nın yaptığı toptan şey. Önden baltayla koşuyor. Sonra kontrollü patlama deyip patlıyor adam amına koyayım. Yani. Tolga, umarım Allah sana kaçmayı nasip etmez kardeşim.
Abi.
Bu yabancılar ölsün. Bu yabancılar ölsün. Şey kazansın. Tolga.
Sana kaçmayı umarım nasip etmez Tolga Bey.
Biz de orada bıraktı gitti ya.
Yukarıdan aşağı.
Aha geldi, gemi geldi. Gemi geldi.
Geldi
Arkadaşlarım sana hakkını helal etmeyerek öldüler Tolga.
Varili geliyor.
Arkadaşlarım sana hakkını helal et.
Allah nasip etmedi oğlum, işte bu ya, işte bu ya.
Hayır adam da öldü, adam da öldü.
Kanka bir tane ayakta duranımız var.
O kanka zor onun oraya gitmesi.
Çok zor kanka, orayı hayatta yapamaz. Kaçarsa hep olur.
Bakayım Ronaldo gibi dodge atması lazım. Messi
Oğlum
Hadi hadi yaparsın.
Ya.
Yaparsın yaparsın. Miro. Adam Miro yazıyor. Lan.
Dur.
Mal ya, sıkmak yerine ayrılsaydı oradan şey
Evet ayrılsaydı kurtulurdu.
Aa, yakalandım.
Ya keriz ya.
Allah sana nasip etmedi böyle işte. Bizi
Kurtuldu lan. Kurtuldu, kaçıyor lan, kaçıyor beyler, kaçıyor lan. Kaçıyor, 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 kaçıyor.
Adam gidiyor lan.
Beyler, adam
Yaptı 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 yaptı. Lan gemi gitti. Lan gemi gidiyor.
Hayır.
Gemi adam almadı beyler, gemi adam almadı.
Hayır. Siktir çok komik.
Sikiyim ya, çok epik.
Deniz dayan.
Deniz dayan. Geliyor gemi yolda. Bu arada gemi harbi çok yakın. Gemi harbi.
Aşağıya bir dizin
Haydi gidiyoruz.
Beyler bak. Birisi an ya.
Hayır.
Hayır ya.
Hayır Altay. O sen.
Ne yaptı?
Siktir, aşağı düştü.
Abi ikinci aşağı düş. Oğlum.
Arkadaşlar ya çok yanlışlıkla elim A'ya bastı ve aşağı düştü.
Sık oğlum.
Ya bak Bak kim ya?
Ne oluyor lan?
Çok seviyorum bu müziği ya.
Ben bir önceki çok daha güzel bu arada. Bundan önceki çok çok güzel. Dan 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 var ya bak. Arkayı temizliyorum ya, pardon.
Dur bekle.
Burada bir tane daha var.
Tamam.
Can dikkat et, can geri kaç, can
Can patlayan var.
Ama
derken bir şey olmaz dediğim anda.
Ha onu bilmiyorum. Can.
Patladı şu an.
Keşke geri çıksaydı.
Beyler 4K'da videosunu aldım onun. Ve açılı hani böyle.
Yaklaşma ona, yaklaşma. Yapma.
Lan yine.
Bu dramı kim aldı ya?
Aa dramı mı? Ha, dram.
Ananı
Bu arada müzikçinin aşağı inmesi en mantıklısı. Gerçekten.
Çek çek Can, hayır.